То, чем мы можем помочь нашей стране, нашей Украине, это
Заслуженный тренер Украины, заслуженный працівник Украины.
24 Şubat'ta başlamış olan Rus Silahlı Kuvvetleri'nin başlatmış olduğu saldırılar tüm Ukrayna'yı etkisi altına alıyor. Şu an yaşanan olay büyük bir felaket ülkenin üzerinde. Şu an orada siviller ölüyor. İnsanların üzerine bombalar yağıyor. Sürekli devam ediyor. Biz bunun bir an önce bitmesini istiyoruz. Ve bizim tek dileğimiz var, savaşın bir an önce sona ermesi.
23 февраля закончили учебно-тренировочный сбор в Анталии, куда мы любим приезжать и готовимся к крупным соревнованиям сборной Украины.
Biz 23 Şubat'ta Antalya'da kampımızı tamamladık. Dünya Yürüyüş Kupası'na katılmak için 23 Şubat'ta Kiev'e döndü Atletizm Yürüyüş Milli Takımımız. Ancak 23'ünde döndükten sonra 24'ünde Rusya saldırısı başladı. Muscat, Umman'daki yapılacak olan Dünya Şampiyonası'na tabii ki katılamadık. Sonrasında da Türkiye Atletizm Federasyonu bizim Atletizm Federasyonumuzla iyi ikili ilişkilere sahipler. Uzun yıllardır bir dostluğa sahibiz. Ukrayna Atletizm Federasyonu ülkedeki iyi sporcuların ülkeden tahliyesini sağlamak için böyle Türkiye Atletizm Federasyonu ile ikili ilişkilerini kullanarak Türkiye Atletizm Federasyonu'nun davetiyle buraya bizi davet ettiler. Bizim normalde buraya İzmir'e gelme planımız yoktu ama böyle bir ortamı sağlayan Türkiye Atletizm Federasyonu'na da müteşekkiriz.
Щоб продовжувати тренування і до виступів на змагання. Також хочу подякувати саме дирекції цієї олімпійської бази.
Kamp imkanını bize sağladığı için Türkiye Atletizm Federasyonu'na çok teşekkür ediyoruz. Burada Yüksek Performans Merkezi'nde de bizim ihtiyaç duyduğumuz bütün imkanlar var. Burada internet bağlantısı sayesinde sürekli ailemizle iletişim kurmaya çalışıyoruz. Benim bütün ailem, akrabalarım, sporcularım şu an hepsi Ukrayna'da kaldılar. Onlara online olarak hem ulaşıyorum, onlara antrenman programlarını yolluyorum. Antrenmanlarını yapmaya çalışıyorlar.
Tabii sirenler çalmadığı sürece. Onun dışında da şu anki burada planladığımız kampımız 30 Nisan'a kadar. Sonrasıyla ilgili de savaşın durumunu takip ederek yine Türkiye Atletizm Federasyonu'yla birlikte ortak bir plan çerçevesinde bir sonraki kamp programı ile alakalı da ortak çalışmalar yapacağız.
Ну, что я могу сказать про войну? Это ужасно. Никто не ожидал, что она придет к нам в страну, в наш город.
Bizde kimse savaşın ülkemize geleceğini beklemezken savaş ülkemize, şehirlerimize, evlerimize geldi. Şu an her şeyi yıkıyor, darmadağın ediyor. Sürekli bir bombardıman altındayız. Üzgünüz.
За нашу страну.
Şu an benim orada annem, abim, onun ailesi, tüm sevdiklerim orada. Hepsi ayaktalar, hepsi silahlandılar.
Наши защитники.
Şu an ülkemizi korumak için hepsi silahlandı ve ülkemizi korumak için savaşıyorlar. Sürekli onları düşünüyorum.
Она дала нам возможность приехать сюда и дает возможность тренироваться без
Biz Harkov'da şu an bir antrenman yapma şansına sahip değiliz. O yüzden Türkiye Atletizm Federasyonu'nun bize yapmış olduğu bu davet bizim için çok önemli. Biz onlara çok teşekkür ederiz çünkü şu an en azından antrenman yapabiliyoruz. Hayatımıza bir şekilde kaldığımız yerden devam etmeye çalışıyoruz. Yarışmalara hazırlıklarımızı tamamlamaya çalışıyoruz. Şu an yanımızda antrenörlerimiz olmasa da bir şekilde burada hazırlıklarımızı yapmaya devam etmeye çalışıyoruz.
Yoksa yıkıldı şu anda ya. Sürekli bombardıman.
200 метров от нас два или три раза упал снаряд, и даже двери в подвале открылись. Нам
Biz yola çıktıktan birkaç saat sonra da o bizim kaldığımız sığınağa bir bomba düştü ve orası şu anda tamamen yıkıldı. Yani şu anda hayatta olmayabilirdik.
Sığınak. Hmm.
Молодец.
Рекордсменка Украины, пятое место на Олимпийских играх. Здесь мы оказались по ужасным причинам, обстоятельствам. 23 числа
Biz 23 Şubat'ta normalde Ukrayna Salon Atletizm Şampiyonası için hazırlıklarımızı Sumi şehrinde devam ediyorduk. Ancak 23 Şubat'ta ülkede olağanüstü hal ilan edildi ve sonrasında bize evlerimize dönmemiz söylendi. 24 Şubat sabahına ne bir telefon sesiyle ne de bir alarmla uyandık. Maalesef bomba sesleriyle uyandık. Yani burada bulunmamızın da sebebi güzel bir şey değil. Maalesef kötü olayların sonrasında bizi buraya davet ettiler ve biz de şu an buradayız.
Я же говорю, что вместо будильника были взрывы, и все бежали, прятались кто куда, никто ничего не понимал.
24 Şubat'ta ilk kez bomba seslerini duymaya başladık. Şehir merkezindeydim. Ailem şehir merkezine 50 kilometrede bir kasabada yaşıyorlar. İnsanlar nereye kaçacağını bilmiyor, kim nereye sığınacağını bilmiyor. Şehre bombalar düşüyor, benzin istasyonlarında benzin yok, her yer kapalı. Ne tarafa gideceğinizi bilmiyorsunuz, ne yapacaksınız onu bilmiyorsunuz. Çok şükür o gün aileme, anneme, babama kavuştum. Onların yanına gidebildim. Onların yanında en azından şehre göre daha güvenli bir ortamda en azından beraber olabildik. Ancak bomba sesleri tabii sizin her sabah ya da her an bir bomba sesiyle uyanmanız, birbirimize arkadaşlarımla sosyal medya üzerinden sadece yazdığımız tek şey nasılsın, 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 hayatta mısın, orada mısın gibi sorular sorarak, sürekli aynı soruları sorarak. Çünkü her an bir yerde üzerinize bir bomba düşebilir. Bilmiyorsunuz nereden ne düşebilir. Dünya Salon Atletizm Şampiyonası'na Belgrad'a davet ettiler ama Belgrad'a gidebilme şansım yoktu. Çünkü sırıklarım nerede bilmiyorum. Ne yapacağım bilmiyorum. Vücudum ne halde bilmiyorum. Kendimi ona konsantre edemiyorum. Ama Türkiye Atletizm Federasyonu sağ olsunlar bizi buraya davet ettiler. Bize burada hem antrenman olanağı sağlıyorlar hem burada bize sırık, benim sırık buldular bana atlayış yapabilmem için, en azından bir antrenman yapabilmem için. Şu an Dünya Şampiyonası Amerika için hazırlıklarımıza devam ediyoruz.
Да, конечно. Защищать страну своими способами, способом, как мы можем.
Все.
Новую память.
Там и простой же. Да.
Просто.
Просто ходить, да. Как ты?
Допустим, с Донецкой и Луганской области. Была накануне войны.